Evet, Kurtuluş Kaan depremzedelere çok üzüldü. Onların ağladığını televizyonda görünce onların ağlamaması için evdeki oyuncaklarını bu depremzedelere göndermek istedi. Kardeşlerim ağlamasın dedi. Evet, bir de mektup yazmış. Onu da size internet yoluyla okumuş olduk. O söyledi, biz yazdık. Depremzede çocukların ağladıkça bu da evde ağladı. Kardeşlerim ağlamasın, yeter ki onlar mutlu olsun dedi. Evdeki bütün oyuncaklarını göndermek istedi.
Yani bağışlıyoruz. Belli bir miktar para bağışlıyoruz. Onlara mesela böyle yeni alıp battaniye, kıyafet, çoraplarımızı böyle kapalı bir yere götürüp onlara iletmeye çalışıyoruz.
Onlara ayrıyeten oyuncaklar falan gönderdim. Kendi harçlıklarımı biriktirerek onlara gönderdim.
Biz deprem bölgesindeki insanlara şu an yardımda bulunuyoruz. Çok üzüldük. Onlara yardımda bulunuyoruz.
Böyle ekmekleri paketliyoruz. İşte başka insanlar ekmekleri yapıyor, biz de paketliyoruz. Onları kutulara yerleştiriyoruz, sonra gidecek işte.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Böyle sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz ki bu dönemden bizler hayırlısıyla sağlık, sıhhat içerisinde, birlik ve dirlik içerisinde geçirmeyi nasip et ya Rabbi. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.